Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir mantı tarifiyle geldim. Biliyorsunuz köyümüzde yapmıştık arkadaşlar. Bugün kaypak mantısı yapacağız. Suyumuzu koyduk. Suyumuzun içine biraz sıvı yağ koyduk arkadaşlar. Biraz da tuz ekleyeceğiz hemen. Anne ekler misin tuzunu?
Tabii annem, hemen gene sıvı yağımız anneciğim birbirine yapışmasın hamurlarımız diye koyduk.
Evet.
Başladı gördüğün gibi kaynamaya. Hemen
Arkadaşlar kaypaklarımızı biliyorsunuz biz köyde yapmıştık. Sizlere de çektim. Çekimini YouTube kanalımıza yükledim. Şimdi bugün de mantısını yapıyoruz.
Kaypak mantısı çok güzel olur arkadaşlar.
Aynen anne. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Bu yeterli mi anne?
Ne anneciğim?
Yeter mi kaypağımız?
Yeter annem ya. Yetmez mi? Az daha mı yapayım?
Biraz daha koy. Bol bol yiyelim.
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bir de bunun şeyini, yumurtalısını yapmıştım ben. Çok güzel ilgi gördü, dikkat çekti. İnşallah bu videomuz da güzel izlenir.
Kaypağımız güzelce kaynasın arkadaşlar. Biz de o arada yoğurdunu hazırlayalım. Başka ne yapacağız anne?
Yoğurt üzerine yağ yapacağız anne.
Hepsini hazırlayalım. Aşama aşama sizlere de gösterelim. Evet, kaypak mantımız pişti. Zaten hemen pişiyor. İnce kesildiği için bu şekilde soğuk su ilave ediyoruz ki dirilsin diye. Evet. Biraz da ilave et anne istersen. Şimdi zaten suyunu süzeceğiz.
Yetti anneciğim bu.
Şimdi hemen sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Biraz gölge oluyor ama arkadaşlar. Artık olacak, kusura bakmayın. Evet. Şimdi hemen
Suyunu süzelim anneciğim.
sıvı yağımızı tavamıza koyduk. Şimdi hemen aynı mantının sosu gibi arkadaşlar. Pul biber çok mu oldu anne sanki?
Yok anneciğim. Bir tatlı kaşığı.
Bana çok gibi geldi. Şimdi hemen nanemizi ilave ediyoruz. Kendim yapıyormuşum gibi.
Kaypak mantımız da burada anneciğim, gördüğün gibi gösterebilirsin.
<laughs> Suyunu süzdük arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Biz sarımsak kullanmayacağız çünkü aynen.
Evet. Hafta içi işçilerimiz işe gidiyor arkadaşlar.
Sosumuz da hazır oldu.
Evet.
Burada da yoğurdumuz ve tuzumuz var. Şimdi hemen ilave edelim.
Ay anneciğim çok gölge oluyor ya.
Olsun, bir şey olmaz. Karıştıracağım.
Yok anneciğim, önce şey koyayım yoğurdunu, ondan sonra.
Ay çok arkadaşlar çok dikkat ediyorum ama gene de
Efendim? Tamam.
gölge oluyor. Annem yoğurdunu koyayım.
Biraz geçe kaldı galiba.
Ondan sonra gösterelim.
Annem güzelce karıştırsın arkadaşlar. Sizlere göstereceğim.
Kaşıkla koyuyorum anneciğim.
Yoğurdumuzu koyduk. Şimdi annem hemen kaşık yardımıyla. Anne çabuk acele et. Yağımız yanacak herhalde.
Yok anneciğim.
Evet. Sosumuz da hazır. Şimdi çok sıcak. Hemen cozur cozur. Çok basit arkadaşlar. Görüyorsunuz. El oynamıyor. İlk tabak attığımız videolara bakarsınız arkadaşlar. Nasıl yaptığımıza dair videomuz var. İster yumurtalısını ister bu şekilde köye gittiğimizde memleketimizde de hamuruna kesimine varana kadar hepsini sizlere göstermiştim. Girip kanalımıza bakabilirsiniz. Nasıl yapacağım diye üzülmeyin. İsterseniz dilerseniz dışarıda hazırda satılıyor. Alıp bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet.
Yani bir sürü çeşitli imkanı var arkadaşlar. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka videolarda, başka yemek tariflerinde, değişik tatlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza hepinizi bekliyorum.